D1 ve D2 doğruları verilmiş ve bu doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyoruz. Doğrularımızı düzenleyelim bakınız. Bu 3x artı y artı 3 eşittir 0 doğrusu iken bu da bütün terimleri 2'ye böldüğümüzde 3x artı y eksi 7 bölü 2 eşittir 0 olacaktır. Gördüğünüz gibi şu ifadeler birbirine eşit olduğu için bunlar zaten birbirine paraleldir. Zaten biz de ancak paralel doğruların arasındaki uzaklığı bulabiliyoruz, değil mi? O zaman bakın şu L uzaklığını bulmaya çalışalım. L uzaklığı nedir sevgili gençler? Mutlak değer içerisinde sabit terimlerin farkı 3 eksi eksi 7 bölü 2 bölü kök içerisinde katsayıların kareleri toplamı, yani 9 artı 1. Buradan baktığımız zaman sevgili arkadaşlar burası ne yapar? 3 artı 7 bölü 2 bölü kök 10, yani burası da bakın 13 bölü 2 bölü kök 10 olacaktır. Yani 13 bölü 2 kök 10. Burayı kök 10 ile çarptığımız zaman 13 kök 10 bölü 20 çıkar karşımıza. O da A şıkkıdır.